Arkadaşlar merhaba, yepyeni bir otomr videosuyla yine karşınızdayım. Bugün e, Esma Sultan Yalısı'nda Çinli elektrikli otomobil üreticisi, dünya devi, teknoloji devi B Y D'nin lansmanındayız. E, B Y D'den biraz bahsetmek istiyorum. E, B Y D elektrikli otomobiller konusunda Tesla'dan sonra pazarı alt üst edebilecek bir marka. Şu an yanımızda bulunan model Atto üç. Bu otomobil e, C S U V segmentinde e, bir model, elektrikli bir model, tamamen elektrikli bir model. Menzili beş yüz altmış beş kilometrelere kadar çıkabiliyor. Atto üç Kasım ayından itibaren satışa çıkmaya başlayacak ve yüzde onluk Ö T V dilimiyle marka bunu getirmeyi planlıyor. Bu da aşağı yukarı bir milyon dört yüz bin lira, bir milyon beş yüz bin lira bir fiyat skalası içerisinde yer almasını gerektiriyor. Çünkü hemen baktığınızda otomobilin içinde son derece lüks bir ekipman listesi var. Dönebilen on beş nokta üç inçlik bir ekran var. Pek çok teknolojik ekipman bu otomobilin içerisinde segmentteki birçok standardı zorlayacak gibi gözüküyor. Hemen söyleyelim, B Y D Türkiye'de iki bin yirmi dört yılında yaklaşık yirmi dört, pardon yirmi bayi ile beraber satışa çıkacağını söylüyor iki bin yirmi dört yılı içerisinde. Ve yine e, Türkiye'nin yüzde seksen ikisini e, kavrayacak, kapsayacak bir bayilik e, yapılanması içerisinde olacak. Hemen biraz önce toplantıda İsmail Ergün, e, çok uzun yıllardır Toyota bünyesinde faaliyet gösteren bir yönetici, B Y D'nin başında bulunuyor.
Çok ferah, kullanışlı, dinamik bir S U V. Yüksek performanslı dedim. E, çift motorlu olan versiyonu sıfırdan yüze üç nokta sekiz saniyede çıkıyor. Bu inanılmaz bir oran. Çift motorlu ve aşağı yukarı Seal'la aynı seviyede bir hızlanması var. altı yüz altmış kilometrenin üzerinde bir şehir içi menzili sunuyor.
Türkiye pazarında bu yıl bin beş yüz adet bir satış öngörülüyor sadece iki aydan dolayı. Ee, bu da Atto üç modelinden olacak. Evet, Atto üçün şık tasarımı gerçekten e, bu noktada e, rakipleriyle ciddi bir e, rekabet içinde olacağını gösteriyor. Sadece Atto üç yok. E, bir başka model e, Han modeli. Han modeli de e, markanın e, lüks fastback diyebiliriz. E, lüks spor kupesi diyebiliriz. Taycan'la başlayan bir e, elektrikli otomobil modası vardı. E, o seride devam eden bir model Han. E, Han da iki bin yirmi dördün tahmin ediyorum ilk yarısı içerisinde yollara çıkmış olacak. E, çok güçlü bir otomobil. Dört çeker motorlarıyla e, dikkat çekici bir şekilde e, rakiplerinden belki ayrılacak. Şu ön tasarımda görüyorsunuz, e, otomobil E, diğer markalardan farklı olarak örneğin bir Volkswagen grubunda e, modellerin birbirine çok benzediğini görürüz. Ama B Y D her modelinde farklı bir tasarım e, sergiliyor. E, Han evet boyutlarıyla, ölçüleriyle e, ve üzerinde bulunan e, tamamen yeni nesil diyebileceğimiz üst düzey e, ekipmanlarla beraber mesela kapılar da artık görüyorsunuz e, gövdeye gömülmüş bir şekilde, bu da çok yaygınlaşmaya başladı. Önemli bir detay. Otomobilin içerisi son derece geniş e, ve e, gördüğünüz gibi e, otomobili yan silüette artık hani sedanlar tekrar pazar kazanabilir mi? Evet, bu tasarımlarla tekrar kazanabilir. Elektrikli modeller ve e, bu tür spor donanımlarla. Şöyle otomobilin içerisine oturduğunuzda şunu fark ediyorum, artık yirmi otuz yıldır konvansiyonel otomobil kullanan bizler için elektrikli otomobiller bu tasarımlarla, bu e, farklı çizgilerle beraber e, ikna edici, tahrik edici olmaya başladı. Yani elektrikli otomobil artık sadece bir e, ekonomi avantajı açısından değil, e, otomobilin yeni durumunu da bizlere çok net gösteriyor.
Tek motoru var. yüzde on Ö T V'li.
Evet. Sayın Ufuk Sandık, görüşleriniz nedir?
Valla B Y D hakikaten Çinliler arasında enteresan bir yere sahip. Avrupa'da büyük hedefleri var. Türkiye'de onlardan bir tanesi. Ee, ürün grubuna baktığında e, Atto üç Türkiye'de iş yapar. Şu C S U V. Ama bu Seal D segmentinde premium bir e, model. Yani bu e, halk tabiriyle yani birçok modeli tokatlar Türkiye'de.
Bu haftalık bu kadar sevgili arkadaşlar. Önümüzdeki hafta yeni bir videoda yine buluşmak üzere. Hoşça kalın.